Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı Üsküp Program Koordinasyon Ofisi TİKA. Karşımıza çıkan binaya bakın. Burada Makedonya'da çok fazla Türk etkisini görebiliyorsunuz. Günaydın arkadaşlar. Bugün Makedonya'daki son günümüz. Üsküp'te 4 arkadaş Üsküp şehir turuna çıktık. Arkadaşları biliyorsunuz. Dünkü ekip. En sağdan Pia, Finlandiya. Ortadaki Rika ve yanındaki de Reins, Hollanda'dan abi kardeş ikisi. Dördümüz beraber bugün size Üsküp'ün şehrini göstereceğiz. Bu klasik bir Makedonya binası. Her tarafında heykeller var. Tepede gördüğünüz gibi asker heykelleri duruyor ve Makedonya bayrağı. Makedonya'nın her yeri heykellerle dolu abi. Buraya gelen turistler de şaşkınlık geçiriyorlar. Bu kadar ülkesinin tarihiyle gurur duyan bir millet olur mu diye.
Nikola.
Bayağı yeni ölmüş birisi. 1877-1905. Şuraya da bir kapı yapmışlar. Tarihi bir kapı. Sağlı sollu heykeller. Şu parkın içi heykel dolu abi. Yani burada gurur duydukları bir tek Büyük İskender yok. Başkaları da var. Yakın tarihten insanların da heykelleri var.
Maybe I can do them with my pocket too, because but I'm not used to having big pockets.
I
I always
Adam bize Matka'ya götüreyim mi size diye soruyor. Sonra Ohrid'e götüreyim mi dedi. İkisine de gittik dedik. Ve karşımızda Büyük İskender. Alexander the Great. Dünyada yaşayan en ünlü Makedonyalı. Bir savaş dahisi, strateji uzmanı, gelmiş geçmiş en büyük komutanlardan birisi. Az kişiyle çıktığı savaşlarda bile çok büyük zaferlerle dönen usta bir savaş dehası.
Büyük İskender.
Oh, no. More people say that it's nice and they say it's not bad.
Okay, but you meet more people.
Most of the people say it's alright, but it's not bad. For one day it's good. Things like that I heard about.
Bu ülke için bazı turistler çok sıkıcı, her yerde heykeller, müzeler var diyorlar ama bazıları da çok estetik buluyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Like the Mother Teresa.
Dün çıktığımız dağ Hac, işte o tepede duruyor. Onun önünde Büyük İskender var. Şu anda Stone Bridge, yani taş köprüden geçiyoruz. Yanımızda çok güzel binalar var. Şurada azizlerin heykelleri var. Ve karşıda yine bir savaşçı heykeli görüyorsunuz. Sol tarafımızda bir kale var. Her yerde Makedonya bayrakları, aslanlı heykeller. İşte Makedonya böyle bir yer. Heykeller cenneti Makedonya. Burada dönerler satılıyor abi. Şuraya döndüğümüzde döviz bürosu yazısı karşımıza çıkıyor. Ve ileride çiğ köfteci var. Şurası lahmacun da satıyormuş. Burası da Erol Terzi galiba bu. Silver Şener. Her yerde Türk etkisini görebiliyorsunuz işte.
Söyle.
YouTube'dan tanışıyormuşuz.
Tanışıyoruz, evet.
İsim ne abi?
Yavuz benim adım.
Vallahi sokağın ortasında durdurdu beni bu arkadaş.
Seni Hawaii'de gördüm.
Evet, isim Can.
Sonra Atina'da gördüm Can. Birisiyle beraber kendin gibi bir YouTuber'la konuşuyordun orada. Yanlış hatırlamıyorum değil mi?
Yunanistan'da yaşam. Hı hı.
Yunanistan'da.
Evet.
Sonra bu tarafa doğru geldin. Hawaii'de bir çocukla Avustralya'ya gitmiş bir çocuk yok Türkiye'ye gelmiş bir çocukla Konya'ya gelmiş bir çocukla mescide gittin.
Ha, Halil.
Camiye gittin.
Halil.
Yanında bir Türk kızı vardı senin. Yanlış hatırlamıyorum değil mi?
Mavi.
Mavi miydi o?
Mavi.
Mavi de devam ediyor değil mi?
<laughs>
Onun sosyal medyası da var hala.
Evet.
Hanımla beraber Hawaii'yi görmedim ben, Amerika'yı falan komple geziyoruz. Bu Amerikan vatandaşı kızım benim.
Aa.
O da eşim benim.
Kızım adı ne?
Hadi bak abiye bak.
Ali'ye bak, abiye bak kızım.
Abiye bak.
Böyle yap kızım, böyle yapsana bak.
Merhaba.
Utanma utanma böyle.
İlk videom bu olsun. <laughs>
<laughs> Adın ne?
Pandemide alışkanlık kaldı YouTube'da gezmeye böyle.
Adın ne senin? Hadi söyle söyle.
Orada biz böyle izlerken algoritma kendine sana sunuyor böyle seyyahları.
Ha.
Hanımla beraber de böyle bir dünya seyahatine çıkacağız 2 yıl. Programımız var inşallah.
Aa, ne güzel, çok güzel.
Evet, kısmet olursa. Memnun.
Hawaii'ye mi gideceksiniz?
Vallahi burada gördüm, sevindim ama.
<laughs> Ben de ya ilk defa böyle bir şey oluyor.
Çok enteresan. Önüme geliyordu. Nereyi seyrettik bunların? Bir de bir siyah bir şeyde simsiyah kumsalda şey yaptılar.
Evet, Black Sand Beach.
Kamerayı çaktı şeye. Sen kumsala.
Abi sen bayağı izlemişsin ya.
Evet, o da izledi, ben de izledim. Ha.
Bende detay çok kalmıyor. O bütün detayları biliyor,
Ha.
Orada izledik tabii.
hatırlar.
O vardı, o yabancı arkadaşlarım vardı.
Evet.
Alman mıydı?
Şimdi de yabancı arkadaşlarım var.
Almandı galiba.
<laughs> Finlandiya, Hollanda.
Merhaba, how are you? Finland?
Yeah.
Holland? Dutch? Dutch the guys.
Like, yeah.
Whereabouts are you from?
Rotterdam.
Rotterdam.
Yes.
I came to Rotterdam twice, working for Bosman Global Supply, for airline supplier.
Oh, that's nice.
My wife and we are airline supplier for. We were working with them for the Kuples water, for the KLM Royal Dutch Airlines, for the Hamidiye Waters. We worked with the KLM for a long time, probably 10 years, something like that. We've been in Denmark, Copenhagen, not Finland, but soon I hope we will try to visit the and igloo for Aurora, Probably we will try to.
Not Finland, yeah. Big we want to see. Up north. Yeah.
What is the best time for to see the aurora?
The Northern Lights, winter, definitely.
Yes, Northern Lights. Winter,
Like January, December.
January, December, February, March, no?
Yeah. Yeah, February, yes. March starts, the lights starts to come out, so it's like the coldest months are the best to go.
Yeah. It's nice, it's nice. Nice to meet you. Sorry for disturbing you.
Nice to meet you.
Huh?
<laughs> No worries.
He knows me from YouTube.
Okay.
<laughs> Yeah, I
Yeah, we know
<laughs>
heard.
him and figure out him. I guess it, and
Yeah, he knows me from Hawaii.
my photographic memory is never forget inşallah.
Yeah, it's very nice to meet you.
Memnun oldum.
If you have an Instagram, I can add you.
So, yes.
Okay.
I have, but it's private.
Can you also?
<laughs> Okay.
Yeah, hold camera.
Very proud. This is my Instagram. He asked me yesterday for Instagram.
Yes.
I didn't give him. <laughs> Okay. But for international traveler, this is my nickname. My original name is Yavuz.
Take one.
Jack Wambergen. If you want, we can take care yours. I can help you. Okay, let me give you one.
Bye.
Right.
Bye.
My wife father is from here. We just came for 2-3 days for
Nice.
Tamam, yolladım abi.
visiting, and there is a water factory. How to build their factory, we will organize that one.
Tamam.
Çok memnun oldum ya, vallahi.
Abi ben de çok memnun oldum.
<laughs> Çeksene bir tane fotoğraf ya. Bir tane fotoğraf. Gel babacığım.
Yeah, nice.
Let's take all together once.
Yeah, let's take off together.
From here. Let's take.
<laughs>
Gel, gel, gel. Gel hayatım.
Kameraya bak, kameraya, kameraya.
Bak.
Teşekkürler.
Thank you very much.
Thank you.
Çok memnun oldum.
Sorry for disturbing you.
No worries.
Görüşürüz.
I wish you the best moments around.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
If you come to Istanbul, I live in Istanbul.
Yeah?
Yeah, we can have dinner, drinking
Monday.
Yeah, sure.
something together, promises.
Nice.
Thank you.
Have a good journey.
Görüşürüz abi.
Thank you very much. Bye bye.
Sağ olun. İyi seyahatler. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi yolculuklar.
Sağ olun siz de. İyi yolculuklar. Wow. <laughs> Çok enteresan. <laughs> I'm famous guys, you know.
<laughs> You're very famous.
<laughs> Everywhere in the world. <laughs> They can stop me anytime.
Yeah, you just got recognized in Skopje.
Maybe in Finland too.
Come on.
<laughs> Skopje. Vay be.
Otherwise, I think we have to go that way in a few minutes.
Yeah. I think we've seen them now.
Burası da Üsküp'ün pazarı oluyor. Tipik işte Türkiye'de satılan ürünleri burada da görebilirsiniz. Hala CD satanlar mı var ya?
We can go right and then all the way.
Anis Not this way. The other way.
Yeah, nice to meet you. Thank you. Thank you as well. See you maybe in Rotterdam.
Yeah.
Yeah. Or maybe somewhere else.
Yeah, maybe.
Yeah, you never know.
Maybe in Montenegro.
Yeah. You never know.
Çok memnun oldum.
Çok memnun oldum. Kendine iyi bak.
I don't know that.
Take care.
I'm gonna do it. Thank you.
All right.
Thank you so much.
Thank you.
It was very nice. I really love meeting you guys. Yeah. I'm really looking forward meeting you because
Yeah, she's super nice. Yeah.
Yeah.
Yeah. Bye bye.
Tot ziens. Ciao. Burası Üsküp'teki kale. Buradan bütün şehrin manzarası daha rahat görülebiliyor. Her yerde olduğu gibi yine Makedonya bayraklarını asmışlar. Girişte de bizi bir rehber karşıladı. İhtiyacınız olursa bilgiye, ben bilgi verebilirim diye dedi. Karga pretzel yiyor. <laughs>
Somebody calls me, but they
I think we walk this way. Hello. Hello. Abi eğer ki ailecek tatile gideyim veya tek başıma tatile gideyim ama ben fazla dil bilmiyorum, Türkçe konuşmak istiyorum, fazla para harcamak istemiyorum, ucuz bir ülke olsun istiyorum diyorsanız Buraya gelebilirsiniz. Makedonya'da gerçekten kendinizi sanki böyle Kuzey Kıbrıs'ta tatil yapıyormuş gibi hissedebilirsiniz. Makedonya, Türkçenin çok konuşulduğu, Türk yemeklerinin, Türk içeceklerinin her yerde karşınıza çıktığı bir ülke. Buradaki insanlar size çok yabancı gelmeyecekler. Davranışları, hareketleri, yeme içme kültürleri size pek yabancı gelmeyecek. O yüzden çok uzaklarda tatil yapmanıza gerek yok. Vizesiz bir ülke. Hemen yakında Türkiye'ye. Türkiye ile arasında 2 saat zaman dilimi farkı var bu arada. Bu hostelden ayrılıyorum. Üsküp Bus Terminaline geldik. Buradan Kosova'ya geçeceğiz. Şimdi otobüse doğru gidiyoruz. Express İstanbul. Abi buradan Avrupa'nın çoğu ülkesine otobüs var. Eurobus bu en meşhurlardan bir tanesi. Genelde backpackerlar buna biniyorlar. İçeriye bir de kasino yapmışlar şurada. Evet. Kosova'ya gidelim. Otobüs biletlerini aldık. Şimdi Hamza Döner diye bir yere geldik. Burada 2,5-3 euroya dönerler satılıyor böyle. Hamza Döner kardeşim. Do you want beef or chicken?
I don't know.
Chicken looks a little bit
It looks nice and
Yeah, chicken.
I think I will take the beef. Because I've eaten chicken before but not beef yet, so.
Otobüse bindik. Küçücük bir minibüs. Çantalar böyle yanımızda duruyor. Sıkış pıkış gideceğiz buradan Priştine'ye. Biletli yolcuların bazıları dışarıda kaldı çünkü araçta yer yok şu anda.
Evet.
Adam ortada oturarak gidiyor ya. Türk o da benim gibi. Şu anda sınıra geldik. Baya bir trafik var ama bizim şoför yolun kenarından kenarından gitti. Emniyet şeridinden. Şu anda en öndeyiz. Kosova sınırı burasıymış. Böyle gidiyorsunuz. Şöyle büfe gibi bir yer var. Orada polis memuru bekliyor. Pasaportu gösterip geçiyorsunuz abi. Acayip kolay bir şey. Evet, Kosova'ya geldik ve 2 gün kalacağımız hostel burası. Oda Hostel. Abi girişte ayakkabılarımızı çıkarıyoruz. <laughs> Ev gibi bir yer. Hosteldeki odamız burası. Ben şu yatağı seçtim abi. Pia burada yatacak. Üst yataklar boş. Manzaramız da şu. Cristiano Ronaldo ve Lionel Messi'ye bakarak uyuyacağız.
Without love in your heart, without love by your side, without love playing part, tell me what you do, tell me what you do. Without love in your heart, without love by your side, without love playing part.